kırk beş, üç bin dört yüz kırk altı, üç bin dört yüz kırk yedi, üç bin dört yüz kırk sekiz, üç bin dört yüz kırk dokuz. Arkadaşlar hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Oğlum eminsin değil mi lan? Yine avluya çıkmayalım.
Hadi açın çıkalım şuradan ya.
Tamam açıyoruz kardeşim ya. Allah Allah. Ya Allah. Gelin lan gelin. Allah ayakkabılarım kaldı. Burak.
Burası içeriye benzemez oğlum. Bir daha bana hareket yapma.
Gel lan buraya. Gel.
Sen de hareket yapma.
Tamam oldu.
Hareket yapmayın bana.
Lütfen Selim Bey'i atmayın lütfen.
Bak. Hareket yapma dedim sana.
Aha. Abi şuraya bak.
Ne, ne oluyor lan?
Şişt, birader. Birader. Buyur. Nereye böyle?
Af çıktı kardeş, duymadın mı?
Ne? Af mı çıktı?
Oğlum af çıkmış. Hadi be. Ne olacak şimdi?
Arkadaşlar yapabilecek bir şey yok. Tekrar içeri giriyoruz, buyurun. Senin eşyaları da alın. Geç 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 geç. Geç. Tezcan hadi.
Ne? Siz girin abi, ben burada bekliyorum.
Tezcan saçmalama. Af çıkmış. Şu anda kaçak sayılırsın.
Dönersem top olayım Bahattin. Ben bu tüneli boşuna mı kazdım?
Lan Tezcan delirtme adamı, gir içeri.
Tamam be abi. Zaten başımıza bir ton mevzu geldi.